Büyük güçlerden herkese merhaba. Merkezi Amerika'da bulunan dünyanın en büyük bilişim ve teknoloji şirketi olan IBM, 500 bine yakın çalışanla 200'e yakın ülkede hizmet veren köklü kuruluştur. Değişen teknoloji dünyasına insanları adapte etmeye yardımcı olmaktadır. Açılımı uluslararası iş makineleri anlamına gelir. Gençliğinde muhasebecilik, satış temsilciliği gibi işlerde çalışan Watson, 1895 yılında International Cash Register adlı şirkette çalışmaya başladı. Bir süre sonra şirket sahibinin yardımcısı olan Watson, New York'a taşınan Computed Letter Company adlı şirkete müdür olarak çalışmaya başladı. Ekonomik sıkıntıya düşen şirketin üretimini delikli kart üretiminde yoğunlaştırarak ve çalışanlar arasında motivasyona önem vererek şirketi batmaktan kurtardı. 1924 yılında adını International Business Machines IBM olarak değiştiren şirket, ABD'nin en kısa sürede en çok kar eden firmaları arasına soktu. 1944'te ilk bilgisayar üretimini yapan ve 1953 yılında Fortran yazılım dilini değiştiren IBM, bilgisayar alanında dünyanın en önde gelen firması oldu. 1956 yılında işlerini oğluna bırakarak Thomas John Watson aynı yıl ülser nedeniyle yaşamını yitirdi. IBM son yıllarda tasarladığı dünyanın en pahalı süper bilgisayarları gibi inanılmaz buluşlarla bilim dünyasında büyük yankı uyandırdı. Firma, dünya kamuoyunun gündemine sadece bilgisayar, donanım, yazılım gibi alanlarda yaptığı başarılı çalışmalarla değil, kırdığı rekorlarla da söz ettirdi. En çok patent başvurusu, 2015 yılının en değerli markaları arasında yer alma bunlardan sadece bazıları. Türkiye, IBM'in hizmet verdiği ülkeler arasındadır. 1911'de ABD'de kurulan şirket, bizim tanışmamız 1938 yılında gerçekleştirildi. Marka ülkemizde ana misyonunun yanında üniversitelere ve Ar-Ge çalışmalarına verdiği destekle bilim, teknolojinin gelişiminde de daima yardımcı oldu. Bir asrı deviren IBM sadece bilgisayar teknolojilerini geliştirmek gibi rutin işlerle de takılı kalmadı. İnsanlarla yarışan ve alanında en iyi olan yarışmaları deneyen yapay zekalı makineler de üretti. Bugün zeka ve makinenin aynı cümlede yer alabiliyor olmasında IBM'in yeri yadsınamaz bir gerçektir.
Tabii ki dünyaya sunduğu hizmetin yanında kendi çalışanlarını da unutmayan dev kuruluş bugün en iyi iş olanaklarına sahip şirketler arasında gösterilmekte. Teknoloji devi 1911'de Thomas Watson tarafından kurulmuştur. Uzmanlara göre ilk akıllı telefon IBM'in 1994 yılında tasarladığı Simon Personal Communicator, ilaveten bu telefonun özellikleri arasında web tarayıcı desteği olmasa bile e-mail erişimi ve fax gönderme özelliği bulunmaktaydı. Dünyanın en prestijli ödüllerinden biri olarak bilinen Nobel Ödülü 5 IBM çalışanına verilmiştir. IBM'in tasarladığı ilk yapay zeka olan Deep Blue, dünya satranç şampiyonu Garry Kasparov'u tüm dünyanın gözü önünde mağlup etmiştir. Buna ek olarak Watson isimli bir diğer IBM makinesi Jeopardy isimli yarışmada da Ken Jennings, Brett Rutter'ı geride bırakarak 77.147 dolar para ödülü kazanmış ve yarışmada galip olmuştur. IBM'in takma adı Big Blue'nun nereden geldiği hakkında çeşitli iddialar var. Bunlardan bir tanesi şirketin logosunda ve ürünlerinde bulunan rengin mavi olmasıydı. Steve Jobs'ın IBM'den nefret ettiğini bilmeyen yoktur sanırım. Apple'ın Think Different logosunu IBM'in Think logosuna bir cevap niteliğinde verildiği düşünülmektedir. IBM gün geçtikçe gelişmeye devam etmekte. Büyük Güçler belgeselinin sonuna geldik. Bir başka büyük gücün hikayesinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.